RAMS Park'ta Sessiz Zirve, beraberliklerin dili ve anlatılan hikayeler. Değerlendirmeye geçmeden önce Rams Park'ı tribünlerini dolduran bir kısım geç ergen yine Barış Alper Yılmaz'ı yuhaladılar, ıslıkladılar. Hakikaten hadsiz ve densiz bu girişimleri protesto ediyorum. Eğer onların Barış Alper Yılmaz'ı protesto hakları varsa benim ve benim gibi düşünenlerin de bu geç ergenleri, bu doymazları, utanmazları protesto etme hakkım var. Elbette taraftar takıma dahil olacak. Onun paydaşlarından bir tanesi ama bir tanesi takımın sahibi değil. Galatasaray kurumsal kulübünün tek başına sahibi taraftar olamaz. Bütün kurumsal gelenekleriyle, yapısıyla, her şeyiyle bunun parçası olması gerekiyor. Terbiyesiyle de ahlakıyla da parçası olması gerekiyor. Uzun bir sezonda her sezon bir günah keçisi seçerek oyuncumuz yuhalanıyor, dışlanıyor ve bu geç ergenlerin güç oyunlarına kurban ediliyor. Utanmalısınız bu yaptığınızdan. Kesinlikle tasvip etmiyorum. Yuhalama döneminde değil, kazanma dönemindeyiz. Bakın, çok övülen 4 yıl üstte şampiyonluğun istatistiklerine baktım. Her yıl 6-7 beraberlik, yaklaşık 4-5 yenilgi, 2-3 yenilgi, 4 yenilgi olduğu yıllar var. Yenilerek biz bunları, şampiyonlukları kazanmışız ve ortalama puan da 75-80'ler civarında. Okan Hoca 102 puanla ve neredeyse yenilgiyi unuttuğumuz bir seri yakaladı ve siz hala hala ve hala utanmazcasına rakiplerimizin yararına olacak şekilde bir oyuncumuzu güçten, moralden düşürüyorsunuz, ıslıklıyorsunuz. Bu ilk değil, bir seferlik bir şey değil. Her sezon bir günah keçisi yaratıyorsunuz ama bunu yalnıza bırakmayacağız. Biz de siz bunu yaptığınız zaman biz de sizin haddinizi bildirecek şekilde konuşacağız. Biz de sizi protesto edeceğiz. Evet. Trendyol Süper Lig'in 11. haftasında Rams Park'ta oynanan Galatasaray Trabzonspor derbisi zirve yarışını doğrudan etkileyecek olmasına rağmen golsüz sonuçlandı. Bu skor iki takımın puan tablosundaki yerini korudu ama aynı zamanda maçın etrafında dönen yan hikayelerle futbolun sadece 90 dakikalık bir mücadeleden ibaret olmadığını bir kez daha gösterdi. Rakibe saygı ve Fatih Tekke'nin taktiksel zaferi saklı kahramanları. Rakip Trabzonspor tarafında Fatih Tekke'nin övülen taktiksel dehası, oyun okuması ve takımının saha içi disiplini gerçekten övgüye değerdi. Geride oyun kabul edip geçiş oyunlarını düşünme planı Galatasaray'ın en güçlü silahı olan iç saha baskısını bertaraf etti. Müthiş de oyuncuları var. Transfer edenlere helal olsun. Tekke takımını sadece savunmaya göre yönlendirmekle kalmadı. Aynı zamanda her topa sonuna kadar müdahale eden fizik gücü yüksek ve genç bir yapı kurduğunu kanıtladı. Olağanüstü bir takım kurmuş. Bu sadece Galatasaray için değil, bundan sonra Trabzonspor'la oynayacak bütün takımlar için önemli bir Problem olacak Trabzonspor'un bu gücü. Galatasaray cephesinde ise Okan Buruk'un elini en çok bağlayan faktör orta sahadaki ideal kurgunun bozulması. Sakatlıklar ve oyuncu tercihlerindeki mecburi değişiklikler takımın pas temposunu ve yaratıcılığını olumsuz etkiledi. Özellikle ilk 70 dakikada alışagelen Galatasaray pas akışkanlığını ve önde baskının eksikliğini dikkat hissettik. Okan Buruk'un fonksiyonu düşük, Yunus'u çıkarıp Kaan Ayhan orta sahaya dahil etmesi maçın dönüm noktası oldu. Bu arada Yunus'la Barış'ın son dönemlerde bu tür fizik gücü yüksek takımlar karşısında işlevlerin düşmesini de bir not olarak belirtiyoruz. Ama onların gerek Avrupa maçlarında gerekse de genel oyunlarında takdir ettiğimi tekrar belirtiyorum. Okan Hoca'nın bu hamlesi orta saha direncini artırdı. Kaan'ın top tutma ve dağıtma yeteneğiyle takımın ritmi yükseldi. Bu arada top dağıtmada da Lemina'nın da olağanüstü işler başardığını stoperde belirtelim. Özellikle Torreira zaten bir top dağıtıcı oldu. Aynı zamanda kesiciliğin yanı sıra belirtelim. Daha sonra gelen Icardi ve Jakobs değişiklikleri de hücum hattına taze kan oldu. Çeşitlilik getirdi. Son 20 dakikada artan tempo ve fırsatlar Okan Buruk'un değişikliklerinin doğru yönde olduğunu gösterdi. Ama 3. bölgede garip bir bitiricilik sorunu vardı bugün. Bireysel form düşüklüğü mü, karar almadaki erken şut atmalar gibi buna benzer şeyler mi? Osimhen, Sané, Barış etkisini çok hissedemedik. Sané ara ara çok güzel işler yapıyor, parlıyor. Yani ortalamasını %30-40'larda oynama seviyesine çıkardı. Bu biraz daha yükselirse neler olacağını göreceğiz. Osimhen'e top çok geçmedi. Barış da daha fiziksel gücü yüksek birebir mücadelelerde de eksik kaldı. Kafası muhtemelen başka bir yerde. Bunun da psikolojik ve motivasyon koşullarını değerlendirmek gerekiyor. Okan Buruk maç sonunda oyuncularının final paslarındaki kararsızlığından ve daha fazlasını isteme gerektiğinden dersler çıkarmış olduğunu düşünmek istiyorum. Maçın en dikkat çekici detayı her iki takımın da gol pozisyonuna girmesine rağmen sonuca ulaşamamasıydı. Ama bunda Galatasaray daha etkiliydi. Trabzon biraz daha geri çekilmiş şekilde oynadı. Galatasaray cephesinde Osimhen'in direkten dönen şutu, Torreira'nın yine bir şutu, Torreira ve Sané'nin offside gerekçesi iptal edilen golleri acaba dedirten anlardı. Özellikle offside nedeniyle iptal edilen goller modern futbolda VAR'ın getirdiği hassasiyetin santimetrik farkların oyunları nasıl kaderlerini değiştirebildiğinin somut bir örneğiydi. Hakemler ve oyun üzerinden çok fazla değerlendirme girmeyeceğim. Trabzonspor'un Zubkov ile direkleri geçememesi ise deplasmanda alınan bir puanın şans faktörü ne kadar işçi olduğunu da gözler önüne serdi. Her iki takımın gol atma konusundaki bu şanssızlığı aslında teknik anlamda bitirici konusunda yaşanan genel sıkıntıydı. Yaratılan pozisyonları gole çevirebilme becerisi şampiyonluk yolunda kritik bir fark yaratacak anahtar unsur olmaya devam edecek. Ama aynı zamanda da ben bu maçın 0-0 değil 4-3 Galatasaray'ın kazanmasını, 4-3 kaybetmeyi, 3-3 beraberliği de yeğlerim 0-0 bitmesi yerine. Çünkü Trabzonspor Galatasaray maçlarını biz çok gollü geçmesine alıştık. Çok heyecanlı geçmesine alıştık. O yüzden bu maç biraz bize yavan kaldı diye düşünüyorum.
Maçta bazı oyuncuların performansları öne çıkarken bazıları da hayal kırıklığı yarattı. Galatasaray adına Torreira'nın orta sahadaki mücadeleci ruhu ve top dağıtımı ve Lemina'nın stoperdeki beklenmedik başarısı uyumu dikkat çekti. Aslında bir stoper daha kazanmış oldu, transfer etmiş oldu Galatasaray. Trabzon'da ise Zubkov'un hücumdaki çabaları çok güçlü bir aktör. Onana'nın kalede verdiği güven, Uğurcan Çakır'ın da Galatasaray kalesindeki duruşu skora etki eden faktörler oldu. Ancak Osimhen ve Onuachu gibi transfer santraforların topla nadiren buluşması iki takımın da hücumda üretkenlik sıkıntısı yaşadığını gösterdi. Bu arada Onuachu Galatasaray karşısında hiç etkili olamadı. Onunla mücadele eden Lemina'yı ve onun yerine kademeye giren herkesi kutluyorum. Hakikaten hava koklatmadılar yani. Fatih Tekke'nin takımı 90'da 10 kişi kalmasına rağmen kalan sürede savunma direncinin bozulmasına izin vermedi. Çok topu oyaladı. Bu da bir faktör. Bu da takımın genel taktiksel disiplinini bir kanıtıydı. Galatasaray ise rakibin eksik kalmasına rağmen bu avantajı gole çevirecek yeterli süreyi, fırsatı ve iradeyi gösteremedi. Bu arada şunu belirtmek istiyorum. Hakemlerin özellikle böyle maçların son 10 dakikalarında karşı takımların beraberliği ya da skoru korumaya çalışan takımların maçı yavaşlatmaları çabalarının karşısında en az 1 dakikadan 5 dakikaya olmak üzere uzatma hakları verilmeli. Hakemin böyle bir maçta 4 dakika uzatma vermesi de bir an önce bitip eve gidelim isteğinin göstergesiydi sanırım. Maç en az 6-7 dakika uzatmayı kaldıracak türden bir maçtı. Öyle bir durmalar vardı. Oyuna etki eden yavaşlamalar vardı. Söylediğim gibi takımlardan biri oyun yavaşlatıcı eylemlerde bulunursa hakeme ek birkaç dakika daha uzatma yetkisi verilmeli. En azından UEFA, FIFA bunu bir daha gözden geçirmeli. Çünkü çok önemli kayıplar oluyor. Benim bir başka görüşüm var. Bu maçın basketboldaki gibi zamanının yandaki bir masadan yönetilmesi var gibi. Oyun durduğu zaman saate basılmalı. Oyun başladığı zaman saat tekrar işlemeli. Bu durumda 45 dakika çok uzun bir süre diyorlar futbol açısından. O zaman belki karşılaşmayı 30 dakika yapıp basketbol gibi zamanı hakemden almak ve böylece hakemi daha bu işe konsantre etmek, maç yönetmeye bu tercih de düşünülmeli diye düşünüyorum. Rams Park'taki atmosfer maçın golsüne rağmen birçok farklı duyguyu barındırdı. Bu benim de çok hoşuma giden bir şeydi. Eski Galatasaraylımız Dries Mertens'in tribünlerdeki coşkusu, Ket yengenin gelişi, Ciro'nun gelişi, taraftarın kulüp efsaneleri olan bağlılığını ve futbolun sadece saha içinden ibaret olmadığını bize bir kere daha gösterdi. Mertens'in oğlu Ciro ile birlikte üçlü çektirmesi futbolun nesilden nesile aktarılan bir tutku olduğunu kanıtlayan unutulmaz anlardan biriydi. Bu arada Ciro'nun Rams Park'a gelirken geldiği araçta üçlü çektirmesi artık biraz da büyümüş, cümleleri ve kelimeleri daha anlaşılır olmuş ilginç detaylardan biriydi. Mauro Icardi'nin de 100. resmi maçıydı. Arjantinli golcü kulüpteki önemini ve taraftarla kurduğu bağı pekiştiriyor her zaman. Ama bu oyunlar, özellikle Osimhen'le Icardi'nin birlikte oynama denemeleri 2 haftadır son 20 dakikalarda yapılıyor. Bence gayet iyi de gidiyor. Onun daha hızlı ve geniş zamanlarda denenmesinden yanayım, bakalım ne olacak. İşte başta söylediğim gibi bu kutlamaların gölgesinde Barış Alper'e yönelik protestolar tribünlerin oyuncu performansı konusundaki beklentilerini, eleştirel duruşunu ortaya koydu. Ne kadarı katıldı buna? Tamamı mıydı bu protestocuların? Bunu kulübün değerlendirmesi gerekiyor. Bu durum genç oyuncular üzerindeki baskıyı ve taraftarın takımla olan duygusal bağın inişli çıkışlı doğasını gözler önüne seriyor. Bakın diyorlar ki taraftarlar hem genç oyuncuları oyuna al ama biraz düşüşte, yanlış bir pasta, birkaç yaptığı hatada o futbolcuyu da sahaya gömüyorlar. Yani bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. Yani siz bu kulübün tek sahibi değilsiniz ve bu şekilde davranmanız genç futbolcularımızı ve futbolcularımızı oyundan düşürüyor ve istenmedik yerlere gidiyor. O yüzden bu geç ergenlerden oluşan sabırsız, saygısız bir koroyu bir kez daha protesto etmiş oluyorum böylece. Bu 0-0'lık beraberlik hem Galatasaray hem de Trabzonspor için ligdeki konumlarını koruma alanında önemli oldu. Ama bugünkü Beşiktaş-Fenerbahçe maçının da önemi var. Bu nedenle bu beraberlik Fenerbahçe'yi duygu olarak biraz daha canlandırmış olabilir. Tedesco hakikaten değişik bir ruh aşıladı takıma. Daha iyi oynuyor artık Fenerbahçe. Bu nedenle ligin bu döneminde önemli işler olacağını hissediyorum. Ama şunu söylemeliyim ki bu sene kim ikinci olacaksa Fenerbahçe geleneksel ikincimiz. Bu sene Trabzonspor Fenerbahçe ikincilikte zorlayabilir. Bunu herkes düşünmeli. Galatasaray'ın UEFA Şampiyonlar Ligi'ndeki Ajax maçı ve ardından gelen Kocaeli deplasmanı kadro derinliğini ve rotasyonun önemini bir kez daha ortaya koyacak. O yüzden futbolcumuzun her biri çok önemli. Aman dikkat. Trabzonspor'un da Alanya maçı ise bu deplasman beraberliğinin değerini artırmak için onlar adına kritik bir viraj olacak. Rams Park'taki golsüz zirve mücadelesi sadece bir skor değil, direklerin sesi, VAR'ın gölgesi, tribünlerin coşkusu ve protestoyla dolu futbolun farklı katmanlarını anlatan zengin bir hikayeydi. Biz de buna tanık olduk, mutluyuz.